Merhabalar arkadaşlar, Sevimli Biyoloji kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz insanda dolaşım sistemi. Konumuza başlamadan önce bu konuda hangi kavramları öğreneceğimizi bir bütün halinde size göstermek istiyorum. Dolaşım sistemi dediğimizde karşımıza iki çeşit dolaşım çıkıyor arkadaşlar. Kan dolaşımı sistemi ve lenf dolaşımı sistemi. Şimdi biz kan dolaşımı sisteminde hangi yapıları görüyoruz? Lenf dolaşımı sisteminde ise hangi yapıları görüyoruz? Şöyle bir bakalım. Kan dolaşımı sistemi için bakacak olursak ilk olarak karşımıza kalp, daha sonra kan damarları, son olarak da kan hücrelerinin çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Lenf dolaşım sisteminde ise lenf düğümleri, lenf sıvısı ve lenf damarları vardır arkadaşlar. Şimdi bu yapıları tek tek inceleyelim. Kan dolaşımı sisteminde dedik ki üç tane yapıdan oluşur. Neydi bu yapılar? Kalp, kan damarları, kan hücreleri. Şimdi burada gördüğünüz her bir maddeyi tek tek zaten birlikte inceleyeceğiz, işleyeceğiz. Ama bir bütün olarak yine göstermek istiyorum. Kalp dediğimizde arkadaşlar üç tabakadan oluştuğunu görüyoruz. En dış tabakası perikart, ortadaki bulunan tabakası kastan oluşan miyokart tabakası, en iç tabakası ise endokart tabakasıdır arkadaşlar. Kan damarları ise atar damarlarımız, toplar damarlarımız ve kılcal damarlarımız olmak üzere üç çeşit. Yine bunları da kalple olan bağlantılarına göre isimlendireceğiz. Kan hücrelerimiz ise al yuvarlar, ak yuvarlar ve kan pulcukları şeklinde. Bunların dediğimiz gibi tek tek görevlerine bakacağız. İlk olarak kalbimizin yapısıyla şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar, kalp kanın damar içerisindeki hareketi için gerekli olan gücü oluşturan dolaşım sisteminin en temel organıdır arkadaşlar. Yumruk büyüklüğünde ve kaslı bir yapıya sahiptir. Zaten arkadaşlar bakın, dolaşım sistemi dediğimde kim dolaşıyor? Kan dolaşıyor. Peki kanın damar içerisindeki hareketi için bize bir güç lazım mı? Evet lazım. Bu gücü bize kim sağlayacak? Kalbimiz sağlayacak. Şimdi kalbimizin kaslı bir yapıda olduğunu söyledik. Genel olarak yumruk büyüklüğündedir diye diyoruz arkadaşlar. Ve dedik ki kanın damar içerisindeki hareketini sağlayan gücü oluşturur. Bu gücü de arkadaşlar bir pompa gibi çalıştırarak, e, çalışarak oluşturuyor. Peki Şimdi kalbimizin yapısındaki odacıklara şöyle bir bakalım. Arkadaşlar kalbimizde iki tane üstte kulakçık, iki tane de altta karıncık olmak üzere toplam dört tane odacıktan oluştuğunu görüyoruz. Bakın iki tane üstte kulakçık, isimleri kulakçık, diğer ismi atrium arkadaşlar. İki tane de altta ismi karıncık, diğer ismiyle ventrikülüs ya da ventrikül de deniyor arkadaşlar. Toplam kaç odacıktan oluşuyor? dört odacıktan oluşuyor. Şimdi kalbimizin sol tarafında, bakın sol kısmında nasıl kan var? Temiz kan var. Sağ kısmında ise kirli kan var arkadaşlar. Bir de kalbimizin yapısında bulunan kapakçıklardan bahsetmek istiyorum. Kalbimizin yapısında arkadaşlar çok önemli kapakçıklar var. Nerede bu kapakçıklar diye bakıyoruz. Kalbimizde arkadaşlar sağ kulakçık ile sağ karıncık arasında triküspit dediğimiz üçlü yapıda kapakçıklar var. Sol kulakçık ile sol karıncık arasında ise biküspit dediğimiz ikili kapakçıklar var. E bu kapakçıklar niye var o zaman? Ne işe yarıyor diye hemen aklımıza bir soru geliyor. Bakın arkadaşlar, kalbimize kan her zaman kulakçıklardan girer, karıncıklardan çıkar. Dolayısıyla kulakçıklardan kalbe giren kan nereye gidecek? Karıncıklara gidecek. Peki ben karıncığa gelen kanın tekrar kulakçığa dönmesini istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. İşte bunu engellemek için sağ tarafımızda üçlü, sol tarafımızda ise ikili kapakçıklar var. Dediğim gibi neymiş görevi? Karıncıklardaki kanın tekrar kulakçıklara geri dönmesini engellemekmiş arkadaşlar. Kan damarlarına devam edecek olursak, kan damarlarımız bildiğiniz üzere üç çeşittir arkadaşlar. üç çeşit kan damarımız var. Atar damarlarımız, toplar damarlarımız ve kılcal damarlarımız var. Peki biz bu damarları neye göre isimlendiriyoruz? Arkadaşlar, kalpten çıkan damarlarımıza atar damarlar diyoruz. Bakın kalpten çıkıyor. Kalpten yolu başlıyor. Neymiş bu damarların adı? Atar damarlar. Eğer kalbe geri dönen, yani kalbe bağlantı kuran, kalbe gelen damarlardan bahsediyorsak bu damarların da adı toplar damarlar. Bakın atar damar, kalpten çıkan damar. Kalpten çıkacağına göre biraz önce ne dedik? Kalpten kan nereden çıkacaktı? Karıncıktan çıkacaktı. Nereden girecekti? Kulakçıktan girecekti. Şimdi atar damarı isimlendirirken dedik ki kalpten çıkan damarlardır. Kalpten çıkacağına göre nereden çıkacak? Kalbin neresinden çıkacak? Bunlar kalbin karıncık kısımlarıyla bağlantı kuracak. Çünkü biz dedik ki en başta Kalbimize kan kulakçıktan giriş yapar, karıncıktan çıkış yapar. Bu damarlar da kalpten çıkan damarlar olduğuna göre nereden çıkacak? Nereyle bağlantı kuracak? Karıncıklar ile bağlantı kuracak. Evet, genellikle arkadaşlar temiz kan taşırlar. Bir tek istisnası var arkadaşlar. O da akciğer atar damarı. Bu damarın özelliği ne peki? Niye bu e, diğer atar damarlar gibi temiz kan taşımıyor? Çünkü arkadaşlar akciğer atar damarı nereye götürüyor bu kanı? Akciğere. Peki akciğere kan niye gidiyor arkadaşlar? Temizlenmek için gidiyor. Zaten bu kan burada kirlenmiş. Benim amacım bunu akciğere gönderip temizlenmesini sağlamak. Peki akciğere temizlenmesi için gönderdiğim kanın e, temiz olması mümkün mü? Zaten temizlenmesi için gönderiyorum. Dolayısıyla akciğere giden akciğer atar damarım kirli kan taşır. Çünkü zaten gidiş amacı kanın temizlenmesini sağlamaktır. Akciğere gitmesinin amacı bu. Onun dışında arkadaşlar sol karıncıktan aort çıkar, sağ karıncıktan ise akciğer atar damarı çıkar. Aort aslında en e, çok duyduğumuz damarlardan birisi. Arkadaşlar aort dediğimizde en büyük ana atar damarımıza verdiğimiz isim. Çeşitli dallanmalar yapıyor ve vücutta hangi organa temiz kan gidecekse ona göre dallanıyor. Örnek veriyorum, karaciğere gidecekse aorttan çıkan dallardan karaciğere giden işte karaciğer atar damarı. İşte böbreklere gidecekse böbrek atar damarı. Beyne gidecekse beyin atar damarı. Bunlar kimden dallanıyor? Aorttan dallanıyor. Bir de toplar damarlarımıza bakalım arkadaşlar. Dedik ki toplar damarlarımız için bunlar kalbe gelen damarlardır. Bakın kanı topluyor. Nereye geliyor? Kalbe geliyor. Bakın arkadaşlar, kalbe geldiğine göre bakın geliyor. Nereden gelecek kalbe? Kalbe kan nereden giriyordu? Demiştik ki kalbe kan kulakçıklardan girer. Dolayısıyla toplar damarlar kimle bağlantı kuracak? Kulakçıklar ile bağlantı kuracak. Sağ kulakçığa alt ve üst ana toplar damar bağlanırken sol kulakçığa ise akciğerden gelen akciğer toplar damarı bağlanır. Evet arkadaşlar, şu ana kadar gördüğümüz yapıları bir de şekil üzerinde tekrar edelim.
Şimdi.
Şimdi ilk önce kalbin sağını ve solunu belirlemekle işe başlıyoruz arkadaşlar. Şu kısım kalbimizin sol kısmı, şu kısım kalbimizin sağ kısmı. Şimdi bu isimlendirmeyi yaparken sanki bu taraf sağ bu taraf solmuş gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bunu aklınızda şöyle tutun arkadaşlar. Bakın kalp vücudumuzda Şu şekilde konumlanmışken bu kişi için burası sol kol, şu taraf sağ koldur değil mi? Şimdi bu taraf nasıl sol kol ise şu kalbin ayırdığım kısmı da sol kısmı, yani sol tarafı, bu tarafı ise sağ tarafı olarak düşüneceğiz. Yani ben aslında bir insanın içindeki kalbin, yani kalbe göre sol ve sağı ayırıyorum. Yani şu anda kendime göre burası sağ gibi düşünmüyorum. Kalbe göre düşünüyorum. Peki onun dışında kalple ilgili dedik ki dört tane odacıktan oluşur dedik. Neydi bu odacıklar? Bir bakalım. Üstteki odacıklarımızdan bir tanesi sol kulakçık, sol tarafta olduğu için. Diğer odacığımız sağ tarafta bulunan sağ kulakçık. Arkadaşlar kulakçıkların diğer bir ismi atrium. Bu tarafta yine atrium. Karıncıklara gelecek olursak karıncıklar da şu altta gördüğünüz kısım arkadaşlar. Bakın şu taraf sol karıncık, şu tarafta sağ karıncık. Karıncıkların diğer ismi de ventriculus. Evet. Şimdi bir de e, kalbimizde tabakalaşmadan bahsettik. Belirli bir tabaka yapısı olduğunu söyledik. Bu tabakalara bir değinelim. Arkadaşlar bakın kalbin şu en dışında gördüğünüz, şu an çizdiğim şu tabakanın adı perikart tabakası. Perikart tabakası arkadaşlar neydi? Kalbin en dışında bulunan çift, e, çift zarlı tabakaydı. Hatta bu iki zar arasında bir sıvı vardı ve kalbin çalışmasını kolaylaştırıcı etki yapıyordu. Perikart tabakasının hemen altında şu kısımda ne tabakamız vardı? Başka bir renkle gösterelim. Bu tabakamızın adı için demiştik ki miyokart tabakası demiştik. Neydi miyokart tabakası? Aslında kas tabakasıydı değil mi arkadaşlar? Şimdi miyokart tabakası arkadaşlar kas tabakası olduğu için kalbin bazı bölümlerinde kalın, bazı bölümlerinde daha ince. Şimdi bir de onlara bakmak istiyorum. Şimdi kalbimizin kulakçık kısımlarında miyokart tabakası ince. Karıncık kısımlarında ise kulakçıklara oranla daha kalın. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Bakın kalbe kan geleceği zaman her zaman kulakçıklardan giriş yapar. Kalpten kan çıkacağı zaman karıncık kısımlarından çıkış yapar. Şimdi kulakçıklara gelen kan nereye geçecek? Karıncıklara geçecek. Kulakçıklardan karıncığa geçen kanın mesafesi çok mu uzun? Kalbin çok büyük bir kuvvet uygulaması gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Çünkü zaten mesafe yakın. Dolayısıyla şu kısımlardaki miyokart tabakası nedir? Daha ince.
Ama karıncıklara geçen kan, mesela sağ karıncıktaki kanı düşünelim. Sağ karıncık kasıldığında buradaki kanı biz akciğere gönderiyoruz. Dolayısıyla kulakçıklarla kıyasladığımızda daha uzak bir mesafeye gönderiyoruz. Yani buradaki miyokart tabakası kulakçıklara göre daha kalın. Ama sol karıncığa bakacak olursak sol karıncığın kasılması sonucunda sol karıncık kanı nereye gönderiyor? Bütün vücuda gönderiyor. Dolayısıyla bunun alacağı, bu tarafın alacağı yol daha uzun. O yüzden arkadaşlar miyokart tabakasının en kalın olduğu yer neresidir? Sol karıncık. Bunu sıralayacak olursak şöyle diyebiliriz. En kalın olduğu yer sol karıncık, daha sonra sağ karıncık, en son olarak da kulakçıklar diyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar bir de kapakçıklardan bahsettik. Bir de onları tekrar edelim. Şimdi dedik ki kulakçıklar ile karıncıklar arasında kapakçıklar vardır. Örneğin sağ kulakçık ile sağ karıncık arasında şurada nasıl kapakçıklar var? Triküspit dediğimiz üçlü kapakçıklar var arkadaşlar. Sol kulakçık ile sol karıncık arasında da şu kısımda biküspit dediğimiz ikili kapakçıklar var. Şimdi ne işe yarıyor bu kapakçıklar diye düşündüğümüzde bakın arkadaşlar, kalbe kan kulakçık kısmından geldi. Kulakçıktan giriş yaptı. Nereye geçti? Karıncığa. Sağ kulakçıktan sağ karıncığa geçti. Sol kulakçıktan sol karıncığa geçti. E peki bu kan tekrar geriye dönemez mi? Dönemez. Neden? Çünkü sağ tarafta triküspit kapakçık dediğimiz üçlü kapakçıklar engel olacak bu duruma. Sol tarafta da biküspit dediğimiz ikili kapakçıklar engel olacak. Yani kulakçıklardan karıncaya geçen kan tekrar geri dönemez. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere damarlarımız vardı. Damarlarımızdan bahsettik. Damarlarımızın içerisinde de aslında benzer bir kapakçık yapısı var. Örneğin atar damarlarımızda şurada göstereceğim hemen. Şu kısımda bakın. Atar damarlarımızın uç kısmında yarım ay kapakçıkları dediğimiz kapakçık var. Bu kapakçıkların görevi de şu. Kalpten çıkan kanın tekrar kalbe geri dönmesini engelliyor. Örneğin akciğer atardamarı için düşünelim. Akciğer atardamarı. Bir atar damarı olduğu için kalpten çıkacak değil mi? Kalpten çıkacaksa kulakçıklarla mı bağlantı yapacak, karıncıklarla mı diye önce düşünüyorum. Diyorum ki çıkan damar her zaman karıncıktan çıkar. Çünkü kural neydi? Kulakçıktan kan girer, karıncıktan çıkar. Dolayısıyla akciğer atar damarı E, karıncık bölgesiyle bağlantı yapacak. Peki sağ mı sol mu diye düşünüyorum. Akciğer atar damarı akciğere giden atar damardı ve kirli kan taşıyordu demiştik. O zaman sağ karıncıktan çıkacak. Akciğer atar damarımız sağ karıncıktan çıktı. Çıktıktan sonra bu damarın içine geçen kan tekrar geriye dönmesin diye ne var? Yarımay kapakçıkları var. Benzer bir durum arkadaşlar ne için de söylenebilir? Aort için de söylenebilir. Aort dediğimiz neydi? En büyük ana atar damarımızdı. Nereden çıkıyor? Zaten aort nasıl kan taşıyordu? Temiz kan taşıyordu ve bu kanı bütün vücuda yayıyordu. Şimdi önce bir çıktığı noktaya bakalım. Aort kalbimizin sol karıncığından çıkar değil mi arkadaşlar? Çünkü zaten kalpten çıkıyorsa karıncıktan çıkacak. Sonra taşıdığı kanı düşünüyorum. Aort temiz kan taşıyordu. O zaman sol karıncıktan çıkıyor. Peki sol karıncıktan çıkan kan aorta geçti. Bu kanın geriye dönmesini engelleyecek bir yapımız var mı? Evet var. Burada da aortun girişinde de ne var arkadaşlar? Yarımay kapakçıkları var. Yani kanın hem kulakçıklardan karıncaya geçtikten sonra geri dönmesini engellemek için hem de bu atar damarlarımızdaki kanın tekrar kalbe dönmesini engellemek için kapakçıklar var. Evet arkadaşlar, bir de şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu triküspit ve biküspit kapakçıklardan bahsettik ya. Bu triküspit ve biküspit kapakçıkların her ikisine birden arkadaşlar atrioventriküler kapakçıklar deniyor arkadaşlar. Aklınızda şuradan tutun. Atrioventriküler kapakçıklar veya kısaca A V kapakçık diye de geçiyor arkadaşlar. Bakın atrioventriküler kapakçıklar nerede bulunuyor? Atriumlarla yani kulakçıklarla ventriküller yani karıncıklar arasında bulunan kapakçık. Kimdi bunlar? Triküspit dediğim üçlü, biküspit dediğim ikili, ikisine birden atrioventriküler kapakçık deniyor. Evet arkadaşlar, kalbin genel olarak yapısı bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hep